Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle bir tane e, Brawl Stars videosu çekeceğiz. Şöyle girelim Brawl Stars'ımıza. Hmm. Tamam. Şimdi oyuna giriyoruz. Sen biraz geri hesabız ama yani hep yoksa benim Brawl Pass Plus'lı hesabım vardı. Brawl Pass'te inşallah satın alabiliriz. Sizin destekleriniz eğer olursa kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi girdik. Aha, Fang alacağız. Sayısı efsane kesin. Hadi bakalım. Alayım ben buradan Fang'ımı. Ver Fang. Fang açtık. Ver Fang'ımı. Şimdi ücretsiz bir şey gelmiş. Ona bakacağız. Teklif herhalde. Evet. Şunları diyor. Şunları arkadaşlar bir girip alalım. Bunları biriktirdim ben. Tamam. Çok yavaş. Hı. Tamam arkadaşlar. Brawl Arena. Gir. Girdi. Ee, haydi. Seni de ver. Tamam, böyle zaten alın. Bekle. Hızlı çalışsın. Tamam. Son bir de yüz elli altınımızı, coin'imizi alalım. Şimdi artık bakalım, tekliflerden bir şey gelmemiş. Ee, o zaman bir fangımızla bir tur yapalım. Şöyle yükseltelim kademesini. Fang'ı seviyorum. Arkadaşlar tek hesaplaşma oynayacağız. Tamam. Tek hesaplaşma güzeldir. Bir oynayalım bakalım. Oh my gosh. Oy, yanında Amber doğdu. Amber alır mıyız ki?
At. Oha. Jesse. Jesse'yi alırız. Jesse problem değil. Tamam. Sevil'i aldık. Sevil. Şimdi attım ultiyi gitti. Hmm. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Heh. İşte bu baba. İşte bu baba. Çık. Çıkalım arkadaşlar. Ender. Gerçekten Sonic serisi efsanevi oldu ya Sonic. Efsanevi oldu cidden ya. Efsanevi destansı epik verdi. İyi. Bir mücevher. Hmm, dört yüz otuz kredimizi alalım. Brock'u açalım. Arkadaşlar benim Brawl Pass Plus'ta hesabım vardı ya. Çok iyiydi o hesap. Süper Ender. eight Touch. Yok. Dynamike. Dynamike güzeldir. O zaman bir tamam bir tek hesaplaşma daha oynayalım. Fang'la. Fang iyidir. Bir oynayalım. Arkadaşlar sonraki Brawl Stars videomda biraz daha para biriktirip e, Fang'ın ahtapot Fang diyorum. Fang, evet Fang'ın bir tane kostümünü biriktireceğim. Ya bende Grey vardı ya. Abi o hesap nasıl gitti ya? Hesabımda da Supercell'im yoktu eski hesapta. Hesabımı geri getiremiyorum. sekiz bit uçuş. Bu arada bunun ultisi berbat bir şeymiş. Eğer ultisinin doğru kullanımını biliyorsanız yani söyleyin bana. Yorumlara yazın. Çünkü ultisi ne ki ya? Adama mı kullanalım acaba mesela şu Emz Baba, Nita Baba'ya? Yani pek de Emz ha. Emz alırdı. Ya Sofya. Aldık. Çıkalım bir. altmış sekiz iyi geldi. Haberlerden bakalım ne gelmiş. Neyse. Çık. Ha, orası Fangos. Fangi'dir. Arkadaşlar bu arada bende Edgar'ın hiper şarjı var. Bir turda Edgar'la oynamak istiyorum ben. Ha, oynayalım bir.
Şöyle bir oynayalım. Ulti hiper şarj. Aç bakalım. Olur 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 olur. Yendik. Ben ultimi boşa harcamayayım demiştim ama. Sen dol. Aferin. Şimdi benim hiper şarj. Aa, bunun hiper şarjı da kendi doluyormuş. Yeni öğrendim. Hadi hadi saldırın saldırın bana. Bana saldırın. Burak bul bana saldırın, kimsiniz? Şimdi C S hiper şarj mı kullansam? Kullandım git, benden günah gitti. Ya oyunum kastı. Oyunum kastı diye ya. Vallahi tablet de yavaş. Benim tabletim var ama tabletimde kanal yok. O tam sıfır. Bir sonraki serisi gerçekten efsane oldu bu arada. <laughs> Abi Brock, ha, Brock yeni geldi. Ha, ve şu Brock'u yükseltelim. Bence güzel olur. Şu Boba kalsın bir. Bir Fang'ın kostümlerine bakalım bir. Bu ahtapot Fang mı? Mesela Fang'ın binlik bir kostümü var mı? Bu ne Fang? Şu an bunu yapabiliyorum. İkinci kaptan. Güzel bu. Ben bunu aldım gitti. Güzel bu. Şöyle ikinci kaptan Fang aldım işte. Gel bakalım şeyine. Fang o kadar çok kung fu filmi izlemiş ki kendisinin de öyle bir filmde oynadığına inanıyor. Kendine güveni tam. Herkesi etkilemeyi biliyor ve tekmeyle halledebileceği hiçbir şey için ellerini kullanmıyor. Aferin. Fangi. Fang baba. Oh my. Nerede niye burada şaşırmış bu? Benden daha iyi olacak diye herhalde. Çok saçma. Fang, Lumi falan var. Nita, Nita. Ay. Nita'ya yardım et. Bana kızdı. Geliyorum Nita baba. Bu arada ultisi işe yarıyormuş ha. Öyle işe yaramıyor diyordum ama işe yarıyormuş. Hadi. Ha, çıktı.
Şimdi dalırım ha. Rosa. Din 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 din. Ha, ulti işe yarıyor. Bir de yakından saldırınca daha iyi geliyor. Bu arada e, oyun yanlışlıkla uçmuştum. Aha Lili. Ultisi varsa ışınlanır ya bu. Amca ne bekliyordun? Yani o amca ne bekliyormuş? Bir anda epik atması efsanevi çıkacak sandım abi ya. Git ya, göreve bakarım ben. Fang'la görevim var mı? Oha, üç tane savaş kazanırsa sarısı veriyormuş. E bir oynayalım bakalım. Savaş arenası Fang'la bence iyidir Fang. Bence güzel güzel. Ee, yeneriz. Savaş arenası. Uuu. Tony. Aika. Mashi. Tamam. Oynayalım. Ay, buradan canavar doğacak. Şimdi abi sakın bizi yenmesine bak. İkidir yeniliyorum zaten. Bir de ilk oyun. Aferin. Aferin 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 aferin. Aferin, saldır saldır saldır. Saldır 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 saldır. Saldırın saldırın. Bak bizimki doksan sekiz, onlar altmış dokuz. Yeneriz. Yaparız. Çünkü biz babalarız. Aferin. Robot da boş boş duruyor ya. Aferin boş. Ol, ol, ol. Burada ben işe yarıyorum ya. Yani. <laughs> O kadar olmasa da işe yarıyorum işte. Burada hala birim ben. Ben şu robota saldırsam belki level up alırım. Almadım. Yerine git. Aha. İki kuleyi de yok etti. Şimdi şeye gidiyoruz. Bu arada Colt Baba çok iyi oynuyor. Aha, ultrayı saldı. Ultrayı saldı. Ultrayı saldı makine. Neyse doksan bir yaptık. Yok, aldık oğlum, biz bu turu aldık aldık. Bu tur bizim. Dynamike ne uğraşıyor robotla ya? Yok yok, bu tur bizim. Bu tur kesin bizim. Muhtemelen bizimdir yani. Hadi hadi hadi, aferin aferin. Öbür tarafa öbür öbür öbür. Heh, o onlarla oyalansın. Ben saldırırım biraz. Tamam. seksen sekiz. İyiyiz hala. Hala onlar bizim şeylerimize saldıramıyorlar. Hala bizim makinemiz doksan, makinelerimiz doksan sekiz. Onların iki şeyi azaldı. Düşün yani. Düşünün. X X large'lı tost muz. Niye böyle bir şey koydum saçma sapan.
Gangster Bozin bizden mi? Herhalde başkasının onlarla. Bakayım. Aa, bizdenmiş. Değil mi? Bizdenmiş, evet. Evet. Bizdenmiş. Ya Dynamike robotlarla uğraşma ya. Derdin ne senin robotlarla? Dynamike'ın robotlarla bir derdi var ama çözemedim. Sol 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 sol. Saldırdım. Ya git. Oha, dokuz sekiz bir. Aldık. Adamsın Dynamike. Dynamike babasın. Oo, bir savaş daha kazansam bin tane şey gelecek. X P gelecek. Bin tane. Bir gene bir oynayayım. O Godzilla robot falan. Ne bunlar ya? Godzilla geri gelmedi ki. Ama Godzilla modu çok güzel değil miydi? Godzilla bas falan vardı. Çok iyiydi. İşte o şehir yıkımı hele dünyanın en güzel oyunuydu ya. Godzilla oluyordu. Aga çok iyi. Makine makine. Bir gün aha saldırdık. Af adamsın. Rosa adam. Bak bu maçta geçen maç gibi yapalım ha. Güzel. Klasik oynayalım. Klasik klasik. Klasik. Neyse doksan iki yaptık. Problem değil. Oğlum Rosa çok atıyor. Rosa'ya bak, tek atıyor Rosa. Yani uzak saldırıyorum ha. Uzaktan saldırayım işte. Sen nereden çıktın El Primo? Sen mekanına da bir saldırayım. Hı. Ya, ne yapıyorsunuz? Kendi mekanınızda koruyun. Bak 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 bak. Şuradalar. Kendi mekanınızda koruyun ya. Adamlara bak. Saldır. Hazır bulmuşuz, saldır çabuk. sekiz bit. Adamsın sekiz bit. sekiz bit adam ya. sekiz bit çok iyi. Öyle köşeden köşeden saldırıyor sekiz bit iyi. Bu kasayı koruyun. Baksana adamlar var. Kasayı koruyun. Sağ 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 sağ. Buraya buraya buraya. Sağ sağ sağ. Ha, sekiz bitmiş. otuz altı. Hadi hadi yeniyoruz. Hadi beyler salmayın bu turu. Şu robota da bir sıkak ya.
Gel. Oh, sol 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 sol. İki saldır bak. Hmm, otuz bir. Olmadı sanki biraz. Neyse ben dalıyorum robotları. Başka böyle başka böyle. Amca bir şey yapmadık ya. Abartmayın bence o kadar amca. Amca biz masum çocuklarız ya. Ayıp ha. Ayıp ayıp. Hadi on yaptım ya. Her saldırışta yedi götürüyorum. Kaybedersek var ya bu turu. Çok fena yaparım sizi. Sizi çok fena yaparım. Şu, bu videoyu da silerim. Yükleme. iki. iki ikiyiz. Helal adamsınız. Gidin öbür kuleyi. Öbür kuleyi. Adamsınız beyler. Gençler. Onlar bize bir saldırsa gider. Tamam hadi. Onlar bize bir saldırırsa gider. Oo, bu çok iyi. E ben hasar almıyorum hiç. Aha, almaya başladım. doksan yaptık. O, bu arada bize biz saldıramıyorlar diyecektim. Bir yapmışlar bir. Yüzde bir de şu an var ya kendilerini dövüyor. Ne oldu az önce ya? Robot mekanından çıktı az önce. Yes, that's the trigger. Evet, bir tek bir. Şimdi bak bir tane dalacağım. Of. Onlar çok saldırıyor sekiz bit. sekiz bit adam ya. Ay, yendik. Bunu kesin yendik biz. Abi Fang iyi ya. Bizim adamlar da iyi çıkıyor. sekiz bit çok iyiymiş bu şey savaş. Neyse arkadaşlar bugün de bu kadar yeter. Sizlere de görüşürüz. Şu son şeyleri de açayım. Görüşürüz. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.